Selamlar. Bir haftada sıfırdan Challenger serimizin dördüncü günündeyiz. Şu an Zümrüt üçüm. yirmi dokuz bin yedi lose'umuz var. Sezonun bitmesine yaklaşık üç gün falan var. Bugün elmas alana kadar oynayacağız bakalım. Şimdi takımda Leona olduğu için Cassiopeia çok iyi oluyor. Yani bir tane Leona bir tane Q alsa hemen üzerine skill boşaltıyor ya Cassiopeia. Yasuo aldı, tamam. Bence oynanırız. Dedim Cassiopeia, hadi bakalım. Şimdi ben LeBlanc ve Cassiopeia'ya bir tane saldırı hızı giriyorum. Kolları kalkmıyor çünkü bu karakterlerin. Son hali de böyle ürünlerimin. Elo da böyle şu an. Bak şimdi. Düz vuruş E. Düz vuruş E. Düz vuruş E. Öldü mesela. Saldırı hızına girmesem bu olmayacaktı. Kolu kalkmayacaktı karakterimin. Bırakacağım o minyonları. En kötü T P'm var zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tane Doran'ın yüzü alacağım.
Kral tatlım.
Şuradan üç alsam var ya. Ah be. Çok şey, yanlış oynadım bu arada. Minyonu vur vurmak yerine Yasuo'ya vursam zaten keserdim level üç olmasam da. Neyse sorun yok ama.
Sırtındaki kötülük.
Bir tane daha vurabilsem var ya. Gel bakalım.
Para gücü ulaşmak için bir araç sadece.
Haritada Lee Sin'i bir görsem daha rahat oynayacağım da. Tam kendini göstermiyor şu an.
Kaçarsan zehir daha çabuk.
Cassiopeia ultisi Yasuo duvarından geçiyor bu arada. Yani hasarı geçiyor da bilmiyorum stun'ı geçiyor mu. Yapma ya. Şimdi yeterince manam var. Hiç can da almayacağım. Direkt infilak değneği alacağım. kırk ip atarız.
Bana sakın kötü deme.
Güzel. Reset atıyorum. Auto T P atacağım. Ya da pushlayacağım ya. Qiyana gitti zaten bota. Umarım ölmezler. Ne olur ne olmaz atıyorum totu. Teleportu. Sonradan pişman olmayayım. Tamam olsun. Öldürtmeyeceğim onu. Derken karma geldi. Kötü öldük ya. Oynarız oynarız devam. W atacağım. Ben alayım mı? Asırlık bitti. Direkt baş melek bitireceğim.
Bu oyunda şah olursun.
Kaç kaç. Güzel. Keseriz bunu da. Ölmeyeyim. Can çal can çal. Tamam. Çok güzel. Kayısa bin gold almış ya. Tüh. Yapma ya. Cidden ölmedim mi? Kayısa şu çimenlerin birinde saklanıyor büyük ihtimal. Takım arkamda diye giriyorum şu an. Burada mı? Yok, kimse yok. Keserim ki seni. Zhonya alacağım. Peki nasıl bakayım ben? Oyun bitecek taptan. Şimdi bakabilirim. Nereye bakacağım? T P şey yok. Buldum. Buna buna buna. Zhonya'm var. Baitleyeceğim. İyisini. Bir tutursun. Yok, yemedi.
Ulti atamaz şu an. Önüne geç, önüne geç.
Bu oyun.
Yetişemiyorum ya. Bas ultini bas. Çok kötü oynuyor. Hepsi çok kötü oynuyor. Ha, oyun bitti. Gir gir gir. Neş aldık. Neş yürü.
Ve mavi.
Can kalmadı ki daha savaşamıyoruz, yürüyemiyoruz şeye.
Güce ulaşmak için bir araç.
Yapma. Ya adam oyun oynamamıza izin vermiyor. Base'i tutsa siz niye savaşıyorsunuz ki? Allah belanızı versin ya. Gerçekten var ya. Bir tanesinin aklı yok ya. Şöyle tüm takımı reportlayıp diğer oyuna geçiyoruz. Evet, şu an diğer oyuna geçtik ama o son Cassiopeia maçıyla şu anki maçın arasında yaklaşık bir on beş yirmi tane oyun var. yüzde altmışını kazandım da işte o yüzde kırkını da kaybettim. Şimdi Zümrüt bir oldu hesap. Orman geldi, Hecarim oynayacağım. Bakalım. Şu karşı bot iki kere geldi karşıma. İkisinde de kazandılar. doksan bin rate falan var. Onları oyundan düşürmem lazım. üç item olunca rahat bir şekilde keserim onları ama erkenden öne geçip yılan dişiyle bunların ikisini oyundan düşürmem lazım. Beni bekle, beni bekle, geliyorum. Dur bakalım. Güzel. iki bir alacağım bu maç. Çok öne geçmezsem çünkü biliyorum ikisi taşıyacak oyunu yani. iki birle bota camp atarsak öyle kazanırız rahat bir şekilde.
Neyse okey. Yenilmezime güvendim de yetmedi. Geliyorum geliyorum. Devam. Oğlum oynasanıza. Şu an bana hiç kill kalmaması kötü ama en azından karşı bot da geri düşüyor her türlü. Şu anki rotasyonumuzu bozmazsak çok iyi. Sürekli full clear atıyorum ve bot da bitiyor clear'ım. Şimdi kurtçuk çıkıyor. Bozacağım rotasyonu ama olsun. Direkt ghost'unu basıp bota koşacağım bu arada. Oğlum niye uzaklaştın? Ha flash attı, süper. Flash'ını aldık, güzel. Kaçtın mı? Vallahi kaçtım ha. Yok ya, ulan yakaladı yine. Güzel çalım attık orada da. Neyse ultim geliyor şimdi. Kibirimizi alıyoruz. İki tane de pot. Çizmeyi Merkür yapacağım. Çünkü karşıda Fiddlesticks var. Oyna oyna bunu oyna. Tanklıyorum. Güzel. Çık çık. Neyse gir artık, daha girdik. Abi ben istemiyordum savaşmak ya. Bunlara bak yirmi kill vereyim yine taşıyamazlar yemin ederim. Baksana çöpe giden bir sürü kill yani. Hiçbir işe yaramıyor. Bir bari. Spellleri yok. Kibir de boşa gitti yani şu anda iki stack alabilmişiz sadece. Bot kuleyi erken aldık ya. Farmlayacaktık karşı botu. Oğlum nasıl dörtlediniz burayı? Ha. Kaçıyor buradan.
Can ver Nami. Oğlum kesemiyoruz adamı dört kişi ya. Şimdi yılan dışı alacağım. Yok yani kesemiyoruz adamları. Artık R R'yi de başkası alsın. Talon'u öldüremiyoruz çünkü. Adamlar şu an dört top, hemen bota gidip vade açacağım. Karşılık vermiş olalım adamlara. Yılan dışı bitti, şimdi karabalta alacağım. Tamamen amacım şu talonu kesmek. Talon ölürse diğerlerinin işlevsiz kalıyor çünkü. Yaklaş bana. Keserim ki ben şu an bunu. Bak yılan dışı aldım ama etkisini gösterdik. Savaşı kaybettik ama biz amacımıza ulaştık. Ultim yok ona göre. Oyna oyna burayı oyna. Ultim yoktu ya, bunu da kaybettik. Ha gayret keseceğiz adamı. Oğlum salak mısın ya? Yakaladık bence burada bak adamları. Ha. Bak hala ölmüyor. beş kişi üzerine combo atıyoruz, adam hala ölmüyor. Şu tekme atayım şu anda. Kim geliyor? Gragas geliyor. M R'ım yok. Keser bu adam beni ama dur bakayım. İyi bari iki bir iki topladık. Karabalta da bitti. Şimdi bana bir tane ölümün dansı lazım. Gel gel oyna buraya. Atsana ultini ya. Oğlum çok garip gerçekten ya. Bu adamların Gold'u görmemesi lazım.
Evet, Bombardiman Lucian'dan sonra yeni oyuna geçtim. Kindred alacaktım. Tahsildarla ikiler bana kalsın diye ama kimse A P şampiyonu göstermiyor. Kartuş oynayacağım gibi duruyor, bakalım. A P almazlarsa kartuş oynayacağım. Kindred alıyorum ya.
Asla.
Ziggs aldı A D C. Oyun kaybediyoruz da elimiz düşmüyor. En azından. Şuraya kafa atsam acaba Pantheon üzerime atlar mı? Deneyelim hadi. İyi, totem attık. Şimdi Viego'yu karşı kuşlarda gördük. Red Blue'yu Gromp yapacağım. Viego'yu ormanında keseceğim. Viego'yu beklemeden Pantheon'a gidebiliriz duruma göre. Gromp alayım da. Bekle, geleceğim sana. Viego daha yeni geliyor şu an. Direkt Pantheon'u da işaretledim. Kaçıyor mu direkt? Atla. İyi, double spell aldık. Çizme alıyorum. Kayıt atacağım.
Dans ediyor.
Çünkü mavime gelecek o adam. Ya iyi oynuyor da zorla gank yedi yani şu an. Kaçsa kaçardı rahat bir şekilde. Smite'ı Blue'ya atacağım. Yoksa yetişemeyeceğiz şeye. Artık savaşarak kazanmam gerekiyor burayı. Lütfen can. Ya yok artık ya. Artık oyun kaybetmememiz lazım. Gidip Pantheon'u kesmemiz lazım.
Zamanla hepsi bizi
Mark'ın bu scuttle'da çıkacak çünkü. Niye basarak savaşıyorsun ki?
senin kapa gözlerini.
Neyse, adam saldı. Tilt oldu herhalde. Şurada yakalarız biz bu adamı.
Hazır mısın sevgili?
Ultisi var ama şu an. Umarım Nami yetişir. Çok güzel ya.
Hafızamız silindi.
Biz kaldık, kazandık. Sadece şuna vursak olmuyor mu ya şu an?
Hayata sarılmak ölümü kabullenmedir.
Ben de kalsa çok güzel olur da neyse. Güzel. Kraken bitti şimdi. Zırh alacağım bir tane de. Ayakkabıyı bitirmem lazım. Adamlarla aramdaki mesafeyi açmam lazım sürekli, o yüzden. Çizimi erkenden bitireceğiz.
Bir şeyi nefes alıyorsa
Kaç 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 kaç. Buraya doğru kaçsa yakalardım ki. Güzel. Hemen tapı kesmemiz lazım. Flash var mı?
Ama yine bizi bulacaklar.
Tamam. Geri gel. Geri gel, ulti basayım.
Son perdenin tadını çıkar.
Tamam. Umarım ulti atmaz. Kaç kaç kaç. Ah be. Pasifimiz şu an üç markımız var ya. O yüzden şu an öldük. Dördüncü marka alsam bayağı menzil gelecekti. Şansı da Pantheon hariç herkes öldü. Neyse, iyi durumdayız.
Bak değil.
Üşenmeyip gidip o Gromp alacağım. Salıyorum ejderi de. Ya var ya bak, o kadar saçma ki şu durum. Kaybettiğim oyunlara bak ya. Kazanacağız büyük ihtimal bunu ama. Güzel çizmeyi tamamladık. Videoyu kesmemiz lazım. Dördüncü markımı alamıyorum ya. Ölmedim mi? Neyse. Direkt ebedi alacağım. Normal Dominik alırdım ama. Eyvah. Gel oynayalım burayı ya. Sonunda aldık dördüncü mark.
Bir ikilileri toplamaya gelmişiz. Biter aslında oyuna. Neyse. Takım ikna edemem şu an. Sadece yapmam gereken Pantheon W'su yemeyeceğim. Malzahar ultisi yemeyeceğim. Sattı bu arada bu. Viego'ya dikkat. Eyvah, Yasuo olup geldi. Şunu alayım bari ölmeden. Güzel. Bitirebiliyoruz mu oyunu? İyi bari. Az kalsın bunu da kaybediyorduk. G G. Evet, şimdi son oyuna geçeceğim. Video çok uzun olmasın diye son oyunu kaydederim deyip bunu kaydetmedim. Direkt ilk item şu Hexer'ı aldım. Sürat coşkusuyla beraber aşırı hızlı yapıyor. Midim ve topum dakika dörtte mi beşte falan sıfır iki sıfır iki idi. Direkt bir ve beş attık oyunu. Şimdi son oyuna geçeceğiz. Videonun açık olmamasına üzüldüm. Bari bu ekranı göstereyim dedim. Neyse son oyuna geçiyorum şimdi. Evet, şimdi son maça geçtik. Evet, şimdi son maça geçtik. Karşımda Trundle Jungle var. Nerflendi diye biliyorum son yamada bayağı. Trundle Jungle oynanmayacak durumdaydı en son. Nerf yemişti. Bakalım. Ha, Mimi de var ya takımda. Bir tane Mikael alsa. Late'de bana bir tane Mikael bassın, karşı bitiyor zaten. Bot bekleyin lütfen. En kötü siper alırız. Adam sanki Q, Q attı var ya. Alt tarafı exhaust koydu. Karakter yürümüyor. Hızlanmak için attım o smite'ı bu arada. Hemen deneysel elixir. Yanlış eşyayı aldık ya. Şu hareket hızı vereni almam gerekiyordu. Şu totemi keseceğim şimdi, tribe girsinler. Şimdi bakın üç... Aha, mid'e koşmam lazım. Yetiştik yetiştik. Kurtaracağım seni. Şöyle. Hı. Flash'ını aldık en kötü. Çok temiz. Hı. Yetiştim yetiştim.
Çıkalım geri. Savaşsak mı? Yok. Umarım Jinx almaz shutdown'u. Vallahi Jinx al. Neyse çok da yokmuş zaten. Şimdi D N S Hexer bitti. Çizme olarak Merkür alıyorum. Bir de Karabalta alacağız bundan sonra. O burayı dive. Ben tanklarsam alırız burayı. Şöyle. Üçüne de tutturmayı denedim de. Olduğu kadar artık. E şu sürat coşkusuyla şu itemin verdiği o yüz yirmi hareket hızı var ya, uçuruyor karakteri late game'de. Şimdi bunlar F atacak büyük ihtimal ama artık bir dahaki videoyu gösteririm nasıl olduğunu. Bu oyun elmas olacağız çünkü. Master bana koşuyor büyük ihtimal. Aynen. Hadi başkası öldürsün beni. Boşuna koşmuş olsun. Baktık alameti koşuyoruz hadi. Karabalta alıyoruz. Bir saniye. Yakalayacağım ki sana. Gidip Master'ı keselim. Onlar da bizim Yasuo'yu kesecek. Hiç savaşmıyorum şu an. Lan bir eşya nasıl delip geçiyor bizi ya. Jinx'in flash'ı yok. Keselim bunu. Bence niye açmayalım? Açalım mı? Baron'a bir dakika var biliyorum ama ne bileyim ya. Sanki bir şey olacak da bitiremeyecekmişiz gibi geldi. Gerek yok. Üçüncü, üçüncü kuleyi alınca açarız. İyi. Şimdi Shojin bitiyor. Bir de ölümün dansı alacağız normalde ama. Tamam, kazma alalım şimdilik.
Şimdi Blue'yu bıraktım şu an. yirmi beş sıfır sıfırda alacağım o Blue'yu. Ki herkese gitsin Blue. Bak şimdi gördün mü? Nash'le birlikte bunlar güçleniyor. Herkese gidiyor. yirmi otuz saniye varsa bekleyin yani. Tamam. Hadi gelin oyunu bitirelim. Girdim. Master Ace'in pasifiyle eritti bizi ama. Takım bitirir zaten burada. Bitmemesi iyi oldu ya. Bir de şu Bulut Ruhu'yla deneyelim şu build'i. yüzde elli hareket hızı da buradan geliyor ya. Hadi bitirmeye gidelim. Bir de Ghost'um olsa var ya çok iyi olurdu da. Daha bekleyemeyiz. Üçüncüyü açtık ya. Şimdi flash'ını... Takım nerede oğlum bunun? Flash atacak diye ulti beklettim de. Kuru kuru. Jhin'i koru tamam. G G. Evet, elmas olduk. kırk üç bin on yedi lose'umuz var. seksen altı win rate'den yetmiş iki win rate'e düştük. Zümrüt'ten elmas olana kadar. Tabi doksan win rate'de zaten master olamazdık da işte. Yine de çok oyun kaybettik yani. Neyse artık. Bir sonraki videoda elmastan master'a çıkacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.